Herkese merhabalar. Bir pazar gününden. Birazdan takamızı alıp balığa çıkacak gibi bir halimiz var ama arkadaşlar soğuk. Havalar birden soğudu. O yüzden bu kadar sıkı, sıkı giyindik. Bir de uzun zamandan beri bugün bayağı açık hava ve ayaz var. Ama yine de bu güneşli havayı değerlendirmek istedik. Bu yakınımızda bir göl var. Yazın oraya gittiğimizde böyle şey gibi, biraz daha sahil gibi kullanılıyor. Hani suya girip çıkabiliyorsunuz. İşte kumsalı falan var. Kışın da hani böyle etrafı yürüyüş parkur açısından güzel oluyor. Oraya gideceğiz. Fazla uzağa da gitmeye gözümüz yemedi çünkü hani ne kadar güneşli de gözükse gerçekten çok soğuk. Bu herhalde bugün sanırım ilk defa böyle gece -4'lere falan düştü. Gündüz de şu anda herhalde 2-3 derece falan. Biraz D vitamini alalım, biraz temiz havada gezelim. Evdeyiz sonuçta hafta içi. Böyle. Bugünün planı pazar günü bugün. Hazır böyle de güneşliyken bahçede acelesinden bir mangal yapıp işte hamburger, et tarzı şeyler alacağız dönerken de marketten. O yüzden de böyle çok uzağa gitmek istemedik. Arabanın içi bile ne kadar soğuk oluyor. Isınmadı yani. Şeyi açmamıza rağmen, evet.
Buzdolabı yükledik ya. Oğlum araba orada güzel ısınmış.
Araba güzel güneş alıyor. Geçenki yağmurlardan sonra suyun yüksekliği biraz artmış herhalde. Çünkü daha fazla kumsal alanı vardı. Böyle etrafını şuradan başlayıp şöyle arkadan gelip dolaşacağız. Yaklaşık yarım saat 40 dakika falan sürüyor. Tempolu bir şekilde yürüyünce. Çok aşırı kalabalık değil ama yine tek tük de olsa insanlar yürümeye gelmişler. Sıkı sıkı giyinip. Şurada çimiyorduk yazın ya.
Kim yediniz?
Çimiyorduk.
Şeyi konuşuyoruz işte, hani ne kadar da öğlen vakti olsa saat 1:30 falan. Hani güneşin en tepede olduğu zaman normalde yazın. Bizim evde aslında arka bahçe bayağı güneş alıyor ama kışın çok böyle yan bir şekilde geliyor ve aslında çimlere neredeyse hiç güneş gelmiyor gibi oluyor. Çok fark ediyor yani yazında kışın güneşlenme açısı, süresi. Hatta gölgemiz bile ne kadar yatay. Burası bize aslında işte arabayla yine 5 dakika falan ya sürdü ya sürmedi. Bayağı kolay ulaşımı. Bisikletle de yine neredeyse 5 dakika çünkü biraz daha böyle kestirme bir yerden gelebiliyorsunuz. Neyse işte demem o ki ne yapacağımızı bilemediğimiz zamanlarda güzel bir yürüyüş rotası hava iyi olunca.
Evin önünü gösteriyor bak, ağacı var, çam ağacı kadar kocaman.
Aynen. Karşı tarafına geldik bir 15-20 dakika sonra. Bu kadar olmuştur yani. Su falan bayağı yükselmiş ama. Ya bu kadar değildi, böyle şeyi görüyordunuz. Daha ilerideydi sanki. Bir de tabii yazın çok daha yeşil. Şimdi böyle karşıdaki evler falan gözüküyor. Ağaçlar çalı gibi kalmış. Bu diğer tarafta da görülüyor mu bilmiyorum ama çiftlikler var. Şurada da sanırım balık çiftliği gibi bir şey var. Karşıda bir toplantı var ama anlayamadık ne olduğunu. Heh, çıktı. Balkon konuşması yapacak biri. Seni gidi sosis yesene. Hava var ya, güneş olmasa insanı gerçekten bir de bu kadar giyinmemiş olsak zatürre edebilir yani. Hasta olunca da bu sefer korona mı diye paranoyak olur insan. Hava bayağı soğuk. Bu arada korona sayıları da burada 4500-5000 civarına düştü. O 11.000 seviyesi artık yok. 2-3 hafta önceydi sanırım. 3 hafta önce falandı o seviyeler. İşte böyle ekstra biraz daha yasaklar falan arttırılınca azaldı. Ama yine böyle işte sürekli hani 4500-5000 de değil de bazı günler yine böyle 7000'e yaklaşıyor. 6500'lere falan bazen düşüyor.
Bu ikinci dalga bir tık daha geçti gibi. Dışarıda bir şey yapmak istediğimizde biz de böyle açık alanları, kalabalık olmayacak alanları tercih ediyoruz biraz daha. Geçenlerde Başbakan açıklama yapmıştı işte Sağlık Bakanı ile birlikte. Biraz daha bu seviyeler Ocak ortasına kadar devam edecek gibi. Bir de tabii ki de yılbaşı geliyor. Yılbaşı için de ayrıyetten böyle çok çekirdek aile, işte 3 kişiye kadar ekstra misafir ağırlanmasına izin verdiler. Tavsiye ettiler. Yani daha fazla işte bulaşma tekrar yaşanmasın diye. Bu şekilde. Bakalım ondan sonra tekrar artacak mı? Yine hala aynı kurallar geçerli. Saat işte 8'den sonra içki satışı yok. Bütün restoranlar falan kapalı. Bu şekilde. Turumuzu tamamladık sayılır. Dediğim gibi yine 40 dakika falan sürdü. Şimdi eve geldik. Hemen marketten neler aldığımızı göstereyim. Şöyle bir et aldık mangalda yapmak için. Hava biraz soğudu ama yine de yapılabilir yani. Ekmek aldık. Normal kaşar peyniri. Şöyle iki kruvasan, iki de biz şu taze ekmekleri hamburger için kullanıyoruz. Hamburger ekmeğinden ziyade. Bunlar biraz daha böyle şekerli falan oluyor ya. Bunu börek de satılıyor bu şekilde. Peynirli, ıspanaklı. Yani işte yemek için aldım. Şöyle salata aldık. İndirimdeydi bu. Şimdi yapacağız. Süt. Tam yağlı. Şöyle wok noodle'ları. Şöyle brie Fransız peyniri. Şöyle hatta şu ikisini birlikte göstereyim. Normal mozzarella aldık. Bu şekilde kıyılmış. Bir de mantar. Bu mangalda işte mantarın şu iç kısmını çıkartıp içine kaşar peyniri koyunca, kaşar peyniri de değil işte mozzarella ya da herhangi bir peynir nasıl tercih ederseniz güzel oluyor. Şöyle 1,5 litrelik meyve suyu. Wok noodle aldığım için şöyle wok sebzeleri de aldım. O da Thai tarzıymış. Şu hamburger yaparız demiştik. Hamburgerlerden aldık şu şekilde. Onların da tanesi 1.69.
Fiş almadığım için genel olarak fiyatları hatırlamıyorum da en sonunda totalde 40 euro falan tuttu. Bazı şeylerde ufak tefek indirim vardı. 2 euro da indirim kazanmış olduk. 38 euro falan ödedik totalde. 2 tane de salatalık ve Sertkan Heineken, şöyle göstereyim. 8 tane şu küçük Heineken'lerden de almıştı. Onlar da dahil. Dediğim gibi 38 euro tuttu. Şimdi bunları yerleştireceğim. Sonra da salata, mantarları hazırlayacağım. Ve hamburger ekmeklerine de sos falan sürerim. Hamburger köftesinin üstüne bu şey peynirinden de koyarız. Cheddar peyniri de var. Böyle. Ben şimdi bunları yerleştireyim. Çekirdeği gösterdim mi? Çekirdek de almıştım. Şimdi önce şu mantarları hazırlayayım. Sonra bir yıkayayım. Şöyle yaptığım çok özel bir şey yok. Normal mantarları ayıklıyorum. Ne oldu bir tane? Ne oldu? Şimdi yapacağım tek şey biraz tuz. Sonra da bu mozzarella'dan içlerine yerleştirmek. Geçenden siyah olanlardan da varmış. Şimdi mantarları ve biberleri normal kestik. Tabağa koydum. Onları da böyle hamburgerin içine koyacağız. Şimdi bu hamburger ekmeklerini bölüp bunu da bir tabağa çıkartayım. Daha sonra zaten peynirler var. Biber koyacağız içine. Bu kadar. Şimdi salatayı hazırlıyorum. Şöyle yarım kalan havuçlu, yeşillikli bir salata vardı. Ve şimdi bu açtığımı karıştıracağım. Zaten bu bayağı az. Koko da acıktı sanırım bu arada. Birazdan vereceğim. Şöyle çiçek de almıştık marketten. Onu vazoya koyayım.
Şöyle papatyaları şuraya koydum. Güzel oldular bence. Daha rahat duruyorlar içinde. Koktirik. Koktirik. Yampik. Uy. Burada mangal çalışmaları devam ediyor. Az kaldı herhalde. Çıkacaksın mı? Çok soğuk değil mi kızım? Değil mi kızım? Çok soğuk değil mi kızım? Hamburgerlerimiz, salatamız. Şurada da etlerimiz, mantarlarımız hazır. Haydi bize afiyet olsun. Sen de azıcık köftecik yedin mi kızım? Yedin mi kokucuğum? Biraz onlar da yararlandı tabii. Şimdi yemeğimizi yedik. Bulaşıkları falan toplayacağım. Kapatmadan önce şu duvarımız boştu aslında. Action'dan. 1 milyoncunun biraz daha kapsamlı versiyonu gibi. Yani tanesi 8 euroydu. Güzel oldu. Boştu tamamen burası. O açıdan iyi oldu. Böyle. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Nasıl bir şey çıkar bilemiyorum. Editleyince göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.